Bize emretmişsin Osman Bey.
Hele bir oturasınız. Bu zihgiri vaktinde babam emmime hediye etmiş.
Hey ya. Dündar Bey'in ilk cengi olacağıydı. Kendi parmağından çıkarıp verdiydi kardeşine. Hey gidi günler, hey.
Hayme nenem anlatmıştı. Ne cenkiymiş ama. Hatırlar mısın ağabey?
Ya ya. Hatırlamam mı? Aymen nenem o cenkte Dündar emmimin Kefere'nin eline esir düştüğünü duymuş. Gözyaşları içinde obada olanları anlattıydı. Of! Yüreğimiz parçalandıydı.
Öyle. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Keşke nenemin gözyaşları kuruyaydı da babamın bu zihgiri Dündar emmimin boynuna dar urganı olaydı.
Sen ne dersin Osman Bey?
Emmim babamın yüreğinde sızıydı. Bizim yüreğimizi söktü. Nenemin gözyaşıydı. Bizim gözümüzü oydu. Atalarımın nefesiydi. Bizim nefesimizi kesti. O emmim ki Oğuz atamdan silsile cümle beylerin laneti üzerine olsun.
Oy! Oy! Oy, oy, oy! Osman Bey, hayır olsun. Sen ki böyle lanet okumaz isin. Osman Bey, atalardan babana mezardaki beylerimizi rahat komaz isin bu sözlerinde. Osman Bey, senin yüreğindeki merhameti cümle ahaliye gösteren o tatlı dilin neler söyler böyle?
Keşke dilim tutulaydı da o işittiklerini söylemeyeydim Bamsı Bey'im.
Kardeşim, neler olup bittiğini bilmeyiz. Dersin hele.
Nikola keferesine de, Papa'nın itlerine de hizmet eden hain emmim Dündar Bey'miş.
Sen, sen ne dersin kardeşim? Evladımın kanına emmimiz girdi dersin. İspatın yoksa bu gıybete girer.
Ağabey, Söğüt'te çömlekçi İdris'i vuran oku emmim atmış. Bu zikir de onun kanlı parmağından düşmüş.
Papa'nın casuslarının konuşmasından korktu ha? O vakit onları da bilir. Onlara da hizmet eder ha? Emmi.
Da şimdi ben sana ne etmem ki?
Öyleyse intikam isterim Osman Bey. Evladımın kanına karşılık kan isterim.
Benim yiğit ağabeyim. Benim kederli ağabeyim. Ninemin, atamın, babamın, bizim yanan yüreğimizi emmimin hırsla kirlenmiş kanı soğutur mu sandın? Yersin hele.
Kardeşim. Kardeşim. Evlat. Bamsı Bey'im. Evlat.
Beyler, kendinize gelesiniz.
Kardeşim, ne edeceğiz? Ha? Neslimize sürülen bu lekeyi nasıl temizleyeceğiz kardeşim?
Alplerim Söğüt'te onu ararlar ağabey. Hele bir emmimi ele geçireyim. Hele bir elime geçireyim. Ama şimdilik bunu hiç kimse bilmeyecek. O Dündar ininden çıkıp önümüze düşene kadar pusatlarımız kınından çıkmayacak. Böyle davranmamız icap eder. Bunu anladınız mı? Soyumuzun utancını, yüreğimizi dağlayan acınızı içinize gömün.
İninden çıktığı vakit kanı soyumuzun nice yiğitlerine helaldir.